İyi günler. E-Twinning projesini çocuğunuz için yararlı buldunuz mu?
Evet, yararlı oldu. Çocuğum çok eğlendi. Arkadaşlarıyla birlikte ortak işler yaptılar.
Masalların çocuğunuza nasıl faydası oldu?
Hayal gücü gelişti. Cümle kurmakta daha da etkili oldu. Çocuğunuzun.
Çocuğunuzun E-Twinning projesine katılmasından memnun oldunuz mu?
Evet, tabii ki çok memnun olduk.
Geçmişten Geleceğe Masallar Projesi eğlenceli miydi?
Evet, çok eğlenceliydi. Kızım keyifle katıldı ve keyifle dinledi.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Hiranina. Bugün sizlerle birlikte proje ödevini yapmaya hoş geldiniz. Adınız nedir?
Hoş buldum. Adım Sibel Yücebudak Yeşil.
Peki, projeyi çocuğunuz için yararlı buldunuz mu?
Evet, çok yararlı buldum. Çünkü bu korona döneminde çocuğumun bir aktivitesi olması lazımdı ve biz bu projeyle birlikte çok eğlendik.
İkinci sorumuz da sanırım
Durdu mu?
masalların çocuğunuza hangi faydalar verdi?
Nasıl faydaları oldu? Çocuğumun zihnini geliştirdi ve hayal dünyasını oldukça genişletti.
Çocuğunuzun proje katılmasından memnun oldunuz mu?
Evet, çok memnun oldum.
Çocuğunuzun her hafta online olarak masal dinlemesinden memnun oldunuz mu?
Evet, çok memnun oldum. Bir daha olursa inşallah bir daha dinletirim her zaman.
Peki. Teşekkürler. Bay bay.
Teşekkürler.
Merhaba Serra Hanım.
Merhabalar Ahmet Bey.
Çocuğunuza
Proje yararlı mı?
projemiz yararlı oldu mu?
E-Twinning projesi çok faydalı, çok yararlı bir projeydi. Biz çok memnun kaldık. İyi ki böyle bir projenin içine katılmışız.
Mesela çocuğunuzun
Masa
nasıl oldu?
Bizim çocuklarımız okul öncesi çocukları olduğu için okuma yazmaları yoktu. Haliyle biz okuyup kendiler akıllarında tutuyorlardı. Hafızaları güçlendi, ezberleri kuvvetlendi. Biz çok faydasını gördük diyebiliriz. Çok güzel bir dönemdi.
Çocuğunuzun projeye katılmasını sevindiniz mi?
Çok mutlu olduk, çok memnun kaldık. Çocuklarımız da öyle. Bu pandemi süresinde çok güzeldi. Hem uzaktan eğitimdi. Ama çocuklarımız arkadaşlarıyla beraber çok güzel etkinlikler yapmış oldular. Biz çok memnun kaldık. Çok güzeldi. Teşekkür ederiz her şey için. E-Tweak projesi mükemmeldi.
Görüşürüz. Geldiniz.
Hoş bulduk. Adım.
Adınız?
Uzat bana. Zeynep Bulut.
Çocuğunuzun adı?
Taha Bulut. Dur dur. Söyle.
Size 5 sorum olacak.
Tabii ki. Dur dur.
Etmek projesini çocuğunuz için yararlı buldunuz mu?
Evet, çocuğum arkadaşları ile eğlendi. Dur dur.
İkinci sorumuz.
Masalları.
Masalların çocuğunuza hangi faydaları oldu?
Hayal gücünü geliştirdi. Dur.
Çocuğunuzun projeye katılmasından memnun oldunuz mu?
Proje. Evet oldu. Dur.
Dördüncü sorumuz, çocuğunuz masalı dinlemeyi mi seviyor, anlatmayı mı seviyor?
Dinlemeyi daha çok seviyor. Başla.
Son sorumuz,
Geçmişte.
geçmişten geleceğe masallar eğlenceli miydi?
Eğlenceli. Evet, eğlenceliydi. Ne diyeceğim ben de sorularını?
Sorularımı cevapladığınız için teşekkür ederim Zeynep Hanım.
Önemli değil.
Nedir?
Nesrin Aslan.
Ev için çocuğunuzu faydalı buldunuz mu?
Evet buldum. Çocuğum arkadaşlarıyla eğlenerek öğrendi. Kendisi de mutlu oldu, ben de mutlu oldum.
Başla.
Masalları çocuğunuz için faydalı buldunuz mu?
Evet buldum. Hayal gücünü geliştirdi. Dikkat ve odaklanma süresini arttırdı.
Başla.
Çocuğunuzun başı proje katıldığını memnun oldunuz mu?
Evet oldum.
Röportajımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Rica.